Outside every darkened door where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Life is a highway. I wanna ride it all night long. If you're going my way, well, I wanna drive it all night long.
Herkese merhaba. Şimdi saat 5:30. Güneş yeni doğuyor ve şimdi çıkacağız. Shorts çekmeye çıkmıştım ve sanırım göbek patladı. Tel patladı ve içinde kaldı. Şimdi uğraş da bunu şu deliklerden çıkarmaya çalış.
2,000 years later.
Ve şimdi çıkarttım. Bir an böyle şıngır şıngır sesler gelince göbek dağıldı sandım. O kadar korktum ki. Neyse. Şimdi devam. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Lastiği ters taktım. Böyle şeylere takıntım var, o yüzden şu an düzelttim. Dursana kamera. Muhtemelen kimse dert edip de bunu değiştirmezdi. Ama ben böyle süremem. Güzel manzara. Tek frenle durabileceğiz mi? Oh, zordu. Kafam vurur diye zıplamadım. Burası da bayağı tatlı bir spot. Keşke şurası açık olsaymış. Oranın yukarısında şu demirlerden, oradan Ninja Drop o eğimli taşa görünüyor mu bilmiyorum. Yukarıdan da göstermiş olayım burayı. Buradan ya da buradan, büyük ihtimal buradan Ninja Drop. İşte o eğim dediğimde bu. Bu eğime Ninja Drop, sonra drop, sonra devamındaki line yine. Tabii ben buradan bunu yaptığım için orada daha sağlam hareketler girerim. Süper olurdu ama öyle bir şey yok tabii.
Burada böyle bir yer var. Buradan bunun üstüne. Burada çok fazla bar atasım var ama bilmiyorum. Yani bir günlüğüne buradayım. Bunu yapmak istemiyorum. Bar atmak istemiyorum. Çünkü hani nereye kadar gidecek? Ben burada bar atacağım şu an. Bir sonraki geldiğimde diyeceksiniz ki tail whip at. Sürekli leveli yükseltmem gerekecek. Onun için düz atlayalım buradan. Şimdi bir de nose bar atalım. Şimdi de pek sık görmediğimiz bir açı. Ulan pedal atmayacaktık, onu unuttuk. Ben bunu saymam ama zaten attım. Bir tane de yakın olsun diye düşündüm. 2 yıl önce bile burada bayağı bir şey yapıyordum. Şimdi kassam bayağı bir sağlam street trickleri yapabilirim ama yani bir gün için değmez, daha çok farklı yerleri gezeceğim. Gerçekten sıcaktan yanıyorum. Nollie bar.
Çanta işi bayağı sıkıntıya soktu ya. Merdiven inerken şu ayağım son iki seti şu şekilinde. Dedim aha gidiyoruz. Of of, yine tel patladı. Hiçbir şey de yapmıyorum. 4 yıldır 4 jump sürüyorum. Sadece bir kere tel kırdım ama son bir günde iki tel patladı. Gerçekten buranın havasında bir şey var, değil mi?
Aynen. Dur, ne atacaksın abi, bize de göstersene.
Ya sen rahat ol. Future Solo yok. No Role Models.
Evet, bu şarkıyla atabilir misin abi?
Atarız abi, sen çek şimdi, atıyorum bak. Yes.
Helal.
Rüzgar fena vuruyor. Oo, bunu yapamam. Çünkü bu rüzgar sıkıntı. Yan taraf direkt açık. Bayağı sert vuruyor. Gerçi şu an durdu. Rüzgar çok vuruyor, yoksa basit. Aa. Ulan barı atamadım ya.
Helal olsun oğlum.
Teşekkürler. Olmadı zaten.
O olmamış
Havada gidonu çevirecektim.
Helal. Bunu sabah shorts için yaparken bayağı temiz yaptım ama şimdi bayağı bir rüzgar esiyor. Direkt deniz oradan açık geliyor. O yüzden barı da temiz atamadım. Of ya, bir de gelmiş açıklama yapıyoruz. <laughs> Ya gelip bir daha temiz atsana, niye atmıyorsun? Değil mi?
And lovers soar, come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today.